Niye yemiyorsun?
Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde otomobilin çarptığı köpek jandarma ekiplerinin çabasıyla yaşama tutundu. Köpeğin başından bir an olsun ayrılmayan ekiplerin gösterdiği özveri çevredeki vatandaşlar tarafından takdirle karşılanırken yaralı köpeğin hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Düziçi ilçesi Akdere Farsak Köyü yolu üzerinde iddiaya göre bir köpeğe otomobil çarptı. Köpeğin inleme sesini duyan çevredeki vatandaşlar olayı ilçe jandarma komutanlığına bildirdi. Olay yerine gelen ekipler yerde yaralı olarak yatan köpeği yaşatmak için uzun süre çaba harcadı. Ekiplerin duyarlı davranışı çevrede bulunan vatandaşlar tarafından takdirle karşılanırken İlçe Tarım Müdürlüğü ile irtibata geçti. Köpeğin sağlık durumunun bildirilmesi üzerine olay yerine veteriner hekim yönlendirildi. Olay yerine gelen veteriner hekim köpeğe yaptığı ilk müdahalede durumunun ağır olduğunu, vücudunun çeşitli yerlerinde kırık ve ezik olduğunu belirledi. Jandarma ekiplerinin de bir an olsun başından ayrılmadığı köpeğe veteriner hekim tarafından gerekli tedavi yapıldı.
Tamam.
Sakin ol, gel.
Tamam. Tamam.
Sakin ol.
Su var mı ya? Arabada su var.
Arabanın arkasında vardı su ya. Koltukta.
Abi ben de orada bir şey yok galiba ya.
Çok da herhalde.
Oyuna gerek mi acaba ya?
Yok, yok. Şurada bir başka bir yerde mi var? Onu gündüz gözü.
Yani dediğiyle görüşüp bunu avradını söyledi. Yani görüşün dedi ki hepsi bir bana kontrol görüşürüz. Yani sinirli görüşürüz.
Karşıdan oturuyorduk ve köpeğin bağırtısını duyduk ve geldik, yardımcı olmak istedik. Sağ olsunlar, ilçe jandarmayı aradık. Sağ olsun abilerimiz geldi ve yardımcı oldu. Ve bu çok, yani geldiklerinden dolayı çok sevindik bu duruma. Şu an veteriner aradık, veterinere bekliyoruz.